Evet, Gancak'a geldik. Özgürleri Bolu arabasına yetiştireceğiz 5.30'da. Saat 5'e çeyrek var. Şöyle söyleyeyim. Şurası bizim tarlamız değil. Şöyle. Şuradaki ceviz sırasına bakıyorum Cevat. Bakıyorum. Evet, şurası hafiften bir ıslaklık var. Şurada hafiften bir ıslaklık var. Bu hatta. Cevizin dibinde. Buraya zaten hiç buraya şey gelmemiş. Bak buraya koymamış. Bu cevizin dibine hiçbir şey koymamış. Ondan sonra bizim cevizin dibinde bir ıslaklık var. Ondan sonra burada kendi patateslerinin dibi ıslak, fasulyelerin dibi ıslak, burası ıslak. Bu cevizin sırasına geliyorum, ikinci sıraya. İkinci sıra kupkuru. Şuna bak, hiçbir şey yok. Görüyorsun, hiçbir şey yok. Patateslerin dibi ıslak. Bu patates sırası ıslak. Bu fasulye sırası ıslak. Bu fasulye sırası ıslak. Bizim cevizin dibine geliyorum. Bizim cevizin dibine geliyorum. Bizim cevizin dibi gene kuru. Bizim cevizin sırasında gene bir şey yok. Patates sırası ıslak. Bak. Görüyor musun? Islak. Ondan sonra fasulye sırası görüyorsun. Nemli, ıslak. Toprağı görüyorsun. Islak. Bu fasulye sırası da görüyorsun. Bak, ıslak. Bu fasulye sırası da ıslak. Bizim cevizin sırasına geliyorum. Bizim cevizin sırasına geliyorum. Burayı açmamış. Yine kuru. Bizim cevizleri açmamış. Adam kendi fasulyeleriyle patateslerini açmış. Fasulye ıslak. Fasulye sırası ıslak. Görüyorsun fasulyeleri. Fasulye sırası ıslak. Bak. Görüyorsun. Fasulye sırası ıslak. Geldim buraya. Bizim cevizin sırasına geldim. Cevizin dibi kupkuru. Resmen özellikle bizim cevizleri açmamış. Kendi şeyini açmış. Burada hıyar garığı var. Islak. Burada bamya sırası var. Islak. Şuna bak, ot şey gibi yetişmiş. Burayı açmış. Acur sırası var. Evet, böyle acurlar dökmüş. Acur yetiştirmiş. Görüyorsun, ıslak. Bak. Islak. Biz sadece şu cevizin sırası ıslak. Şu cevizin sırası ıslak. Onun da evet. Şu cevizin sırası ıslak. Fasulye ıslak. Bu fasulye ıslak. Cıngıl cıngıl dökmüş. Görüyorsun, fasulyeler dökmüş. Islak. Mısır sırası ıslak. Kendi diktiği mısır sırası gene ıslak. Hala bir dur bir dakika ya. Sen nasıl durdun 9 ay? Ya bir sabret. Bakıyorum. Evet, bunun dibi ıslak. Bu ceviz sırası nasıl olduysa ıslak. Ama 3 tane sıra kuru yani. Kendi gözümle gördüm.
Burası ıslak, mısır sırası, fasulye sırası ıslak. Buraya iki tane karık yapmış. Bura bomboş. Şu cevize bakayım. Evet. Bu cevizin dibi de kupkuru. Bunu da çalıştırmamış. Bu ceviz sırasının dibi de kupkuru. Evet. Burada kupkuru. Resmen üçkağıtçılık yapıyor şu anda. Evet. Evet, kupkuru. Görüntü itibariyle hiç memnun kalmadım. Kupkuru. Cevizlerin durumu da böyle. Halam dayanamıyor. Bağırıp duruyor oradan. Saat gelmiş. Durum bundan ibaret. Vallahi ayrı kotları da herhalde hep pantolonuma yapıştı galiba. İnşallah yapışmamıştır. Fazla yapışmamış. Evet. Cevizlerin durumu bu. Şöyle. Bazı cevizler gerçekten güzel yetişmiş. Bak şu cevizler falan güzel yetişmiş. Belki de bunlar sulananlardır. Sulananların yaprakları simsiyah. Evet. Durum bundan ibaret.